Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 11 gün önce adalet ve değişim sloganlarıyla başlattığı yürüyüşünde nihai hedefine geldi.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik değişim yakındır sloganıyla çıktığı yürüyüşü tamamladı ve şu an CHP Genel Merkezi önünde ve yanındaki taraftarları ise Kemal istifa sloganları atıyor.
Özcan seçim hezimeti sonrası istifa çağrısında bulunduğu Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı başlattığı yürüyüşünü noktaladı. Ankara'da ilk durağı Anıtkabir oldu Özcan'ın. Anıtkabir özel defterine Kılıçdaroğlu yönetimi için emperyal güçlerin askeri gibi çalışmaktalar dedi. Adeta Kılıçdaroğlu'nu Atatürk'e şikayet etti.
Kurduğunuz partinin bugünkü yönetimi adeta emperyal güçlerin askeri gibi çalışmaktadır.
11 günlük süreçte sıklıkla sosyal medya üzerinden karşı karşıya geldiği CHP yönetimine dair yürüyüşünün son gününde de mesajlarda bulundu Özcan. İstanbul'da bulunan Kılıçdaroğlu'na sosyal medya hesabından Köroğlu ve Bolu Bey'inden örnek vererek seslendi Tanju Özcan. Bay Kemal Köroğlu'nun torunu geliyor diye korkudan Ankara dışına kaçmış. Benden kaçabilirsin ama değişimden kaçamazsın dedi. Ve CHP Genel Merkezi, Tanju Özcan tam da belirttiği saatte 17'de 40'a yakın otobüsle gelen destekçileriyle beraber genel merkez önündeydi.
Başından itibaren yanlış yaptı. Gerçek Cumhuriyet Halk Partililere, gerçek vatanseverlere, gerçek Atatürkçülere hiç fikrini sormadı. Ne olduğunu bilmediğimiz danışmanlarla çalıştı. FETÖ'cülerle yol yürümeyi denedi. Sorosçularla yol yürümeyi denedi.
Tanju Özcan Ankara'daydı ancak CHP lideri Türkiye İşçi Partisi'nin tutuklu milletvekili Can Atalay için İstanbul'daydı. Özcan sert ifadelerle seslendi Kılıçdaroğlu'na.
Hakkımı helal etmiyorum sana. Beyefendi seçimi kaybettiğini düşünmüyor zaten. Seçimden başarıyla ayrıldığını düşünüyor. Efendim çok büyük oy aldınız, %47 oy aldınız, %48'e yaklaştınız. Ya kardeşim bu seçimin bir kazananı var bir kaybedeni var. Bu seçimin kaybedeni sensin. Kral çıplak söylemeyelim mi?
Özcan'ın konuşması sık sık Kemal istifa ve diktatör Kemal sloganlarıyla kesildi. Bolu Belediye Başkanı konuşmasının ardından partiden ayrıldı.